İzmir Menemen'de 6 Ocak'ta yaşanan olayda 13 yaşındaki ROJİN Yakıt okuldan eve gittiği esnada karşısına çıkan bir köpekten korkmuş ve kaçmaya çalışırken süratle gelen aracın altında kalarak can vermişti.
Gelir bak.
Bak işte geldiği an bak şimdi.
Köpek gelir şimdi.
Olayın ardından ilçe sakinleri ilçede başıboş dolaşan köpeklerden rahatsız olduklarını dile getirmişti. İlçenin belediye başkanı Serdar Aksoy ise o köpeğin sahipli olduğunu açıkladı ve faturanın belediyeye kesilmesini doğru bulmadığını söyledi.
Saldıran köpek sahipli bir köpek. Sahipli bir köpek, küçük bir köpek. Yani kalkıp da sahipli bir köpeğin saldırmasını belediyeye bir şekilde fatura etmeye kalkmanın mantığı nedir? Böyle bir mantık olabilir mi? O zaman her sahipli köpek saldırdığı vakit birisine o zaman belediye başkanlığına fatura edilsin. Doğru mu bu? Doğru değil. Mantıklı da değil. Sonuç itibariyle biz burada sokak hayvanlarıyla alakalı pek çok girişimimiz oldu, devam da ediyoruz. Bakın özgür hayvan barınağı yapıyoruz biz. Hangi belediye yapıyor bunu?
Saldırıdan sonra Yakıt ailesine gittiklerini de söyleyen Aksoy, yasak olmasına rağmen köpekleri toplamaya devam edeceklerini belirtti.
Gittik, ailesiyle de konuştuk. Her türlü desteği verdik, vermeye devam edeceğiz. Ama buradan fatura edilmeye kalktığı vakit bu işin onu kabul etmek mümkün değil. Bu ahlaki de değil, etik de değil. Elbette şikayetler geliyor. Pek çok şikayet geliyor ve biz de o şikayet edilen köpekleri topluyoruz. Toplamaya da devam edeceğiz. Yasa gereği toplamamız yasak olmasına rağmen evet toplayacağız çünkü bir şekilde saldırı var. Ve kime saldırı var? Çocuklarımıza saldırı var.